Nur suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde hatalı açmışlar. Şimdi hatalı açılan kelamı okuyacağız size. Ey iman edenler! Yani bunları okurken de ne dedim demin, demin baştan? Hepsi yanlış değil. Ayetlerden de doğrularından da kendimize payalar çıkaracağız. Hisseler çıkaracağız. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Bak ne güzel söylüyor. Şeytanın adımlarını. Şeytan nerede göreceğim de onun adımını takip edeceğim. İki ayaklı insanlar var, tağutlar. Bunlar da şeytan. Şeytanın adımlarını takip etmeyin dediği zaman sana vermiş olduğu ilhamına uyma diyor Allah-u Teala. Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Kim şeytanın adımlarını takip ederse muhakkak ki o edepsizliği, yüz kızartıcı suçları ve kötülüğü emreder. Şeytanlar ve insanlar. Tağutlar. Yani ahdini kötü vermiş zalim insanlar. Eğer üstünüzde Allah'ın lütfu ve merhameti olmasaydı, içinizden hiçbir kimse asla temize çıkmazdı. Doğru söylüyor. Allah-u Teala peygamberler, kitaplar ve efendim bize rahmetini göndermeseydi, alimlerle biz kendimizi bu karanlıktan aydınlığa biraz zor çıkartırdık. Bulamazdık yani. Fakat Allah dilediğini arındırır, Allah işitir ve bilir. Sonunda insan kendi aklına göre hüküm verdi. Niye kendi aklına göre hüküm verdi? Çünkü Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesini inkar etti. Bilerek yaptıysa kafirdir. Bilmeyerek yaptıysa demin dediğim gibi insan gibi. Kendi aklına göre hep Allah diler ya. Allah diler bizi cennete gider sokar. Allah bize mahkemede rahmet eder. Hepimiz cennete gideriz. Akıllarına göre bir müddet sonra cehennemde kalkar, hepsi cennete gidecek diyorlar. Halbuki ayetler çok sarih ve net açılmış. Allah insanların üzerinde dilemesi yoktur. Bak, Allahu Teala'nın insanlar üzerinde dilemesi yoktur. Allah bir kere diledi, insanı yaratacaktı, yarattı. Ondan sonra yarattığı insanı irade-i cüz'iyesinden bir cüz'i verdi. Yani ona ruhundan verdi.
Ruhundan verince kendi iradesiyle insan kendisini yönlendirecek, kendi arzu ve isteğiyle yolunu çizecek ve kendi muradıyla insan yaşantısını yaşayacak ya kendisini ispat edecek. Dünyada kıyamete kadar gelecek hiçbir canlı bu şekilde kendi kendini idare edecek, hüküm verecek bir program yapamaz. Robot da dahil. Çünkü hani yatay akıl diyorlar ya, yatay akıl. O yatay akıl bile programlı. Kişiler tarafından programlı. Evet. Sonra düşünüyorlar. Diyorlar ki ya bu değişirse, bize düşman olursa olur. Oradaki telin bir tanesi aksi bir şeyle temas eder. Efendim seni de öldürür, öbürünü de öldürür. E sen ona vakıf değilsin ki. Ama Allah insanları programlamış. Kendi arzu ve isteklerine göre hiçbir insan o programın dışına çıkamayacak. Hiçbir varlık onun dışına çıkamayacak. Bu durumda büyük bir sanat eseri Allah-u Teala'nın insanı yaratması. İnsan kendi aklıyla kendi hükmünü verecek ve kendisini yönlendirecek. Allah-u Teala da insana vermiş olduğu bu yetenekle insanı ne derece, kim ne yapıyor, küfre mi gidiyor, zatını mı biliyor, efendim yoksa mukarrebin sınıfından zatına çok mu yakın olanları hepsini evet, geldi. Hepsini Allah-u Teala insanlarla galu belada ahitleştiği zaman, yani bu Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesi. İnsanların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak yazıyor ve bu alemleri de ona göre programlıyor. Bu durumda Allah-u Teala insanları üzerinde hiçbir şekilde insanın iradesini üstünden kaldırıp kendi iradesini insan üstünde kullanmıyor. Bu durumda da Allah dilediğini arındırmaz. Allah'tan dileyen arınır. Çünkü irade insanda. İnsanın kendi fiili icraatleriyle insan kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlayacak. Allah-u Teala da bunu biliyor. Bildiği için insanı evvelde İnkarcıları bir azap ile diyor biz helak etseydik şöyle söylerlerdi diyor. Taha suresinin yüz otuzuncu ayet-i kerimesi. Bizi zatının görünmediği bir aleme gönderseydin, yani peygamberler ve kitaplar gönderseydin, biz sana orada itaat eder, şu aşağıdaki rüsvayla düşmeyecek olsaydık diyor, seni göndermezdik diyor Allah-u Teala Peygamber Efendimiz için, yani Peygamber Efendimiz için yalnız değil. Bütün peygamberler Resulullah Efendimizin ruhundan olduğu için bütün insanlık alemini dünyaya bunun için göndermezdik diyor. Ne demek bu? Allah-u Teala'nın Allah'lık sıfatı var dedik. Nedir bu Allah'lık sıfatı? Hiçbir kimse ona sorgu sual soramayacak. Soracağı bütün soruları dünyadayken fiili icraatleriyle yaşamış olacak ve sorudan kesilecek. Evet. Bu durumda Allah dilediğini arındırır dediği zaman, şimdi insanın üzerinde her ne kadar kötü bir haslet varsa da seni ben çok seviyorum. Seni o hasletlerini şey yapmıyorum. Seni ben güzel temizliyorum diyor. Onu dilediğini arındırıyor. E öbürü de senin kulundu, onu da arındırsaydın. Niye arındırmadın? Öyleyse Allah kulları arasında adaletsizlik yapmaz. Kim Allah'tan hatasını dilemesi, tövbe etmesi, efendim Rabbine dönmesiyle Allah-u Teala onu affeder. Çünkü o tevvaptır. Tevbe, tevbeleri çok kabul edendir. İnsan niye tövbe etsin? Ha, niye tövbe etsin? İnsanı Allah aklen eksik yarattı. İnsan hata yapacak. Ve hatasını anladığı zaman Allah-u Teala'dan affı mağfiret dilemekle. Ne demek bu? Ey alemlerin sahibi, bütün bu alemleri yaratan benim Rabbim. Ben hata ettim. Cehalet devresi yaşadım. Bir gün senin huzurunda hesap verirken beni bu yapmış olduğum hatayla efendim hesaba çekme. Çünkü aklım etmedi, ben hata ettim. Beni aklından eksik yarattığın için ben eğri ve doğruyu anlayamadım. Ya o anda cehalet devresi yaşadım, nefsime uydum, beni bağışla dediğim zaman Allah'ın büyüklüğü karşısında Rabbimizin yaratma gayesine uygun düşüyor. Yani kişi dünyada bir kez Allah dese, Allah zaten insanı kendi iradesi içerisinde Rabbini bilmesi için yarattı. Bu durumda Allah-u Teala gel kulum diyor. Ben seni affettim. İşte tevbenin manası bu.
Evet. Ve kişi kendisi dileyecek. Allah dilemeyecek insan üzerinde. Eğer Allah dilemesi olsaydı, o ben burada niye ibadet edeyim? <laughs> Ben de gezerim, yatlara giderim, bahçelere giderim, zevk-i sefa yaparım. Ama Allah bizden onu istemiyor. Ne istiyor? Edebini, adabını, namusunu, şerefini, haysiyetini, dinini, imanını, vatanını korumanı istiyor senden. Eğer insan şan ve şöhret, izzet ve efendim bir hal zuhur etmesini istiyorsa kendisinde şan ve şöhret diyor, kafirde değil Allah'ın yanındadır diyor. Çünkü insan alemler üzerine şerefli yaratılmış. Çünkü insanda Allah-u Teala'nın bir cüz'üsü vardır, ruhu vardır. Hiçbir kainatta bu ruh, ruh yoktur insandan başka. Fakat kendini bilmeyen insanlar, alimim diye geçinip o zavallılar, ruhları kediye köpeğe de soktular zamanında. Şimdi bizim anlatmamızla beraber biraz biraz çekiniyorlar artık daha. Yavaş yavaş kendilerini toparlamaya başlıyorlar. İnşallah bizi de böyle dinliyorlar zaten. Öyle boş geçmiyor zaten bunlar. Bazen gene insanlara akıllarına göre söylüyorlar. Bazen de bizim anlattıklarımızı anlatıp orada kesiyorlar. Daha ileri gidemiyorlar. Ne diyoruz? Bu ayette her zaman aynı hataya düştükleri gibi yine Rabbimizi suçlayarak ayeti açmışlardır. Fakat Allah dilediğini arındırır demeleri lazımdır. Dileyene arındırır demeleri lazımdır. Doğrusu fakat Allah dilediğini arındırır deme, demeleri karşısında doğrusu fakat Allah sizlerden dileyene arındırır. Evet. Doğrusu fakat Allah sizlerden dileyene arındırır. Bu ayet-i kerimede de Rabbimiz insanlar üzerindeki dilemesi olmadığını, her nefsin Rabbimizle ahitleştiğini ve insanların arzu ve isteklerinin kendilerine kader olarak yazıldığını efendim, ve bunun bir daha değişmeyeceğini, bu durumda da Rabbimizin insanlar üzerinde dilemesi olmadığını yazdık. Geniş tafsilatlı olarak Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde açılmıştır. Oradan niçin yaratıldık? Nerede yaratıldık? İnsanlarla niçin ahitleşti? Ve bizim ne olduğumuzu bilmesine rağmen bizi dünyaya niçin gönderdi? Oradan malumat edinebilirsiniz demiş.
Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesi. Hep zaten onun üzerine ayetler yanlış açılmış.